Basına ve kamuoyuna. yirmi altı yıl önce sağ aldınız, sağ istiyoruz dedik. Cevap olarak Hasan Ocak, Rıdvan Karakoç, Ferhat Tepe, Ayşenur Şimşek'te olduğu gibi işkence edilmiş bedenlerini isimsiz mezarlarda bulduk ya da Kenan Bilgin, Cemil Kırbayır, Savaş Buldan ve yüzlerce diğer kaybımız gibi sır oldular. Yıllar sonra polisin, jandarmanın, JİTEM'in, kontrgerillanın, MİT'in, Hizbul-Kontra'nın işledikleri suçlar kamuoyuna yansımaya başladı. O zaman failler belli, katiller nerede diye sorduk. Gerçekler kimi zaman emniyet dosyalarında saklandı, kimi zaman savcılık dosyalarında. AİHM birçok başvuruda Türkiye'yi mahkum etti. Buna rağmen savcılıklar hala bu suçlara ilişkin etkin soruşturma başlatmıyor ve failler yargılanmıyor. Yargılansa bile cezasızlık zırhı ile korundular. Bu hafta Şırnak ili Silopi ilçesi Görümlü beldesinde altı kişinin kaybedilmesini anlatacağız. O dönem Görümlü'de askerlik yapan Yusuf Özdemir, olaydan yirmi yıl sonra açılan ve güvenlik nedeniyle Ankara'ya taşınan davanın bir duruşmasında tanık olarak dinlenmiş ve o günü şöyle anlatmıştı. on üç Haziran bin dokuz yüz doksan üç. Gece taburda çatışma çıktı. Sabah Tugay Komutanı Mete Sayar telsizle bölük komutanı Hasan Basri Vural'a tek tek isim vererek bu yedi kişiyi tab- tabura getirin dedi. Köye gittik ve yedi kişiyi getirdik. Bu kişiler Şemdin Cülaz, Mehmet Salih Demirhan, Halit Özdemir, İbrahim Akıl, Abdurrahman Kayeki, Kayeki ve Derecik Mezrası'ndan Keldani kökenli Hamdo Şimşek ve Hikmet Şimşek'ti. Mete Sayar da helikopterle tabur alanına indi. Mete Sayar altı askeri şehit etmişler. Bunun intikamını alacağız dedi. yedi kişi gözaltına alındı. Daha sonra Abdurrahman Kayek'i serbest bıraktılar. altı kişiye ise işkence yaptılar. Önce dizlerine ateş ettiler. Zaten çoğu ya can çekişiyordu ya da ölmüştü. Daha sonra kalabalık bir asker grubunun içerisinde altı köylüyü kurşuna dizdiler. Orada da çok sayıda asker vardı. Ben bizzat öldür- öldürülenleri helikopter pistinin oraya taşınırken gördüm. Oradan da başka bir yere götürdüler. Abdurrahman Kayek'in tırnakları çekilmişti ve yoğun işkence görmüştü. Hiç konuşmamış. Aynı gecede köyünü terk etmişti. Aileler İ H D'nin dayanışmasıyla kayboldukları ve katledildikleri yer olan tabur komutanlığına ve Cumhuriyet Savcılığına başvurmuşlar ama hiçbir sonuç alamamışlardı. yirmi yıl sonra dava açıldığı zaman yanlarında bugün bir kere daha saygıyla andığımız Tahir Elçi vardı. Mahkeme dava dosyasında yargılanan sanıklar Mete Sayar, Hasan Basri Vural, Serdar Tekin, Murat Ali Yıldız, İbrahim Kıraç, Tansel Erok'un beraatlerine karar verdi. Duruşmalarda dinlenen tanıklar olayı şöyle anlatmışlar.
Olayın üzerinden yirmi yıl geçtikten sonra köylülerin gömüldüğü yer olduğu düşünülen alanda kazı yapılmış, faili meçhul kemikler de bulunmuştu ama tüm sanıklar yine cezasızlık zırhı ile korundular. Bizler amasız fakatsız demokrasi ve yaşam hakkı için mücadeleye devam edeceğiz. İnsan hakları savunucuları olarak bir kez daha kayıplar bulunsun, failleri yargılansın diyoruz.